Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta ekip ile beraber eksik olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımızda Ataberk, gördüğünüz gibi orada. Ee, At Masası Yiğit ve Kayağım var. Kayık Gamer her zamanki gibi. Beyler hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk abi.
Şimdi evimi gördüğünüz gibi bitirdim. Sonunda siz burayı tabi görmediniz. Çok uğraştım. Şöyle ki şuradan bir üst kat çıkışı yaptım. Şöyle ufak bir şey burası böyle. Tamam mı? İçeriden çok güzel gözüktü. Ee, dışarıdan biraz değişik gözüküyor olabilir. Alt katı henüz daha tam bitiremedim. Bir de bir alt kat daha indim şöyle. Bayağı uğraştım arkadaş. Çok pardon arkadaşlar. Burayı sandık odası yapmayı düşünüyorum. Gayet güzel oldu burası. Buraya ne yapacağımı henüz çözemedim. Ee, gördüğünüz gibi tavanları daha bitiremedim. Buranın tavanları bitti ama buranın tavanları bitmedi. Hala daha bitmiş de değil. Burası niye toprak diye sorarsanız burası da toprak kalacak. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Evi bitirdikten dolayı kal, yani yapacak bir şey de çok bir şey kalmadı. Evet, paramız var. Güzel, sekiz bin param var gördüğünüz gibi. Bugün madene iniyoruz. Evet beyler, madene doğru yola koyulabilirsiniz. Ee, zırhçımız gördüğünüz gibi arkadaşlar müthiş bir dükkanlar oluştu. Burası Ataberk'in dükkanı, şurası Kaya'nın dükkanı. Ee, burası Yiğit'in dükkanı. Burası, ha ben dükkanı büyüttüm bu arada. Orayı da gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi çeşitlilik çoğaldı. Ee, yetmedi, bir alt kata buraya boyacı kurmuştum. Burayı da aşağı indirdim. Boyacıyı bir kat ata, alta indirdim. Ee, eksik şeyler illaki var. Buraya daha oduncuyu devam ettireceğiz. Eksik çok fazla malzememiz var. Bir sürü çittir şeydir satacağız. Şimdi hemen madene doğru yola koyulalım. Ben şurada bir yarık keşfettim.
Aha demir.
Şurada bir yarık keşfetmiştim. Burası da Kerem'in dükkanı bu arada, zırhçımızın, ama zırhçımızın bilgisayarı bozulduğu için Kerem'in bilgisayarı bozuldu. Bundan dolayı birçok eşya eksik gördüğünüz gibi. Bir tek bir tane e, elmas kürek kalmış. Geri kalan elmaslar yok. E, şeyler var falan filan. Hemen aşağı doğru inelim. Çok bıdı bıdı yaptık. Fazlasıyla bıdı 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 konuştuk. Abi tehlikeli sulara iniyoruz. Evet. Oyt. Lan gelme gelme gelme. Lan oğlum bak. Bu arada kılıcım yok. Keşke kılıç yapsaydım. Ah üstüme ben ha, odun aldım. Doğru.
Ay Creeper. Gel lan. Git.
Bu arada yemek yemem lazım. Yemeği azalmışım ya. Şimdi burası nerede son buluyor? Allah! Creeper. Bende de bir creeper var.
Patla artık.
Çok lag var bu arada.
Evet.
Hop, patlayacak. Patladı.
Nereden lan iskelet?
Uf, ölüyordum lan.
Adam duvar arkası vurdu lan beni.
Aha, burayı biri yemiş belli. Bu arada e, ayarlardan dur. Bir dakika.
Parlaklık.
Parlaklık değil mi? Aynen, görüntü ayarları. Parlaklık nerede ya? Ha, karanlıkmış ya. Parlak yapalım çünkü sizler görmüyormuşsunuz duyduğuma göre. Bu arada demir buldum. İşte bu. Evet, güzel.
Bura, burayı yenmiş ya.
Ee, kaçıncı seviyedeyiz ona bakalım. elli sekiz. Abi buradan sonra aşağı inmeye başlayabiliriz. Hazır burayı kimse de keşfetmemişken. Gördüğünüz gibi lag var, hack var. Her şey var.
Her şey var.
Şuraya hemen bir hoppa bir tane daha şey.
yirmi üç.
Kırılırsa bu arada e, crafting table yapmak için elimizde yeteri kadar şey var. Küreğimiz var. Sıkıntı yok.
Şuradan temiz bir giriş yapayım diyecektim.
Su sesleri geliyor.
Burası neymiş böyle ya?
Evet. Bir yerlere gidiyorum arkadaşlar. Nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Şuradan girişimi yapabilirim.
Şuradan bir ışık daha atalım.
Şöyle girişimi yapayım ben.
Kaçıncı seviyedeyiz bu arada? kırk beş, daha çok var. on birinci seviyeye kadar ineceğim arkadaşlar bu arada. Yanlışlıkla bizim evin, e, girişine de girebiliriz. Olur mu olur, denk gelir, bir şeyler olur. Sonuçta maden.
on altı. Aa, redstone buldum.
Şu ana kadar sadece demir buldum.
Ben on bire indim. Aha, elmas da buldum lan.
Ben daha kırktayım ya. Daha çok var. Bu bölüm bol bol maden yapacağız.
iki, üç, dört,
Bir de lag olmasa daha bir güzel olacak da. Güzel.
sekiz tane elmas bulmuşum.
Oha, ne ara?
Adam öyle bir madene girmiş ki gördüğünüz üzere. Biz burada.
Kerem sağ olsun, ben Kerem'in dediği yerdeyim.
Evet, bana bir zombi sesi geliyor bu arada.
Tamam, on bir.
Her an bir mağara ile karşılaşma olasılığımız var gibi duruyor.
Elmas kazma kırılana kadar maden yapacağım.
Arkadaş ama bu kadar da lag olmaz ki ya.
Harbiden ha.
Yani neyse, üstümüz dolmuş. Heh, kırıldı işte.
Aha burada, burada bir şerit yapmış.
Şuradan
Burada bir şerit var ama.
bir dakika, bir tanesi yetiyor.
Anormal bir yer.
Şurada hemen bir crafting table.
Hayda. Hani lan burada şeritler var.
Ee, elimizde çünkü şey kalmadı.
Değişik değişik.
Kazmamız kalmadı. Evet. Odunları atsak iyi olacak.
Spawner mı bu?
Odunları demişim, şeyleri.
Buraya biri girmiş yemiş.
Heh. Evet, devam. Bu arada pervaneyi açmayı unuttum. Yanıyorum sıcaktan.
Ben nasıl bir ortama girdim ya böyle?
Abi ne kadar çok lag var ya. Oo, kırılmıyor ya. Adamı çıldırtır.
Harbi madeni kıramadım. Dört defa denedim.
Aha! <gasps> Çok tehlikeli bir yere girdim ya. Oğlum atma lan. Atma lan.
Şöyle taşları alayım.
Gel hadi gel. Gel. Allah.
Şuraya.
Neresi ya?
Şunları bir temizleyeyim.
Bu ne abi?
Atma lan. Oğlum ortalık çok fena kaynıyor ya. Aha. Bu iyi oldu.
Ya bu tüneller ne ya? Burada bir tünel kazmış.
Aa, altın.
Ya çok tehlikeli bir yerde kaldım ha.
Burada birileri tünel kazmış ama.
Şanslıyım bugün sanırım.
Oh. Ah, baltam gitti.
Yarıklara biri girmiş.
Bir dakika, şurada kılıç yapmayı unuttum. Şuraya bir daha koy. Ee, şu. Dur, kırıl, kılıç için şöyle yapıyorduk.
Tam on birinci seviye yaşasın.
Hı. Güzel. Şimdi buraya şu kemiğin yerine bunu koyabiliriz. Tamam. Ama bunu kırmak için hadi elimizle kırıla, kıralım bu sefer.
Bana su çıktı abi.
O ne lan?
Oğlum o ses neydi?
Ne ses abi?
Langur lungur bir ses çıktı ya.
Ama madenlerde öyle korkutmak amaçlı ses çıkartıyorlar.
Allah Allah.
Yapımcılar. Yapımcılar şey o.
Minecraft'ın özelliği bu abi.
Yeni özellik mi bu?
Mad madendeyken korkutuyorlar.
Yok yok abi, önce önceden de var. Rastgele sesler geliyor.
Hayır ama. Dangur dungur bayağı şey sesi ya. Maden sesi gibi yani.
Evet işte korkutuyor seni öyle.
Allah Allah.
Mesela Creeper sesi falan.
Gecenin ikisinde bir kere oynuyordum. Çığlık atarak kapattım oyunu bir kere. O sesler yüzünden.
E çünkü korkunç yani.
Oğlum çok tehlikeli bir yerdeyim ya.
Ben de korkarak kapatmıştım. Tek başınıza oynamayın bu oyunu. Ciddi ciddi korkarsınız.
Şerit yapıyordum. Karşıma başka birinin şeridi çıktı.
Oo, altın buldum. Wow.
Ben önce redstone falan buluyorum demir.
Wow, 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 wow.
Ben bayağı altın buldum dedim ya bugün şanslı günümdeyim diye.
Lan gelmeyin. Güzel.
Aha elmas buldum.
Bu ne oğlum? Ortalık creeper kaynıyor.
İkinci elmas. iki, üç, dört, beş,
Patla lan.
Ya bu kadar şans olamaz sende ya.
altı, yedi, sekiz.
Lan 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 patladı.
sekiz elmas.
Oh, tamam.
on altı elmas çıktı lan.
Oğlum ben burada neler yaşıyorum bir bilseniz şu an. Heh, tamam. Buradan aşağıya gitmek yok.
Hay laga bak ya.
Hemen şu kömürleri yiyelim abi. Altınları, kömürleri.
Silverfish mi? Kayan Silverfish zindanın yerini gösteriyordu değil mi?
Stronghold mu? Stronghold'a yaklaşmışsın demek ki o zaman.
Evet.
Kanka o zaman bir dakika bir şey diyeceğim. Ben e, dediğim yarıkta bayağı bulmuştum bu Silverfish'lerin taşlarından ciddi ciddi.
End portalı mı buldun? O zaman yaklaştın. End
O zaman şey çok
Stronghold direkt
portalına en kötü yani.
yakın bize. End portalı.
dağın altında demek.
End portalı çok yakın bir yerde olabilir.
O zaman abi Stronghold direkt dağın altında.
Ne güzel işte.
Oo, çok şanslıyım, yaşasın.
Bakarız ona.
Tamam,
Oha, yer
Nether'a gittikten sonra
ben size
yok ya.
bakarız.
gösteririm.
Hayır. Git.
Elmas buldum. Elmas buldum. Yaşasın.
Şükür. Vallahi şükür.
Ben daha henüz bir şey bulmuş değilim gençler. Ama kömür buldum.
Abi on birde kazarsan lavın yanında çıkıyor.
Biliyorum ben kömür kastım biraz.
on altı elmas çıktı bana.
Bakayım. Biraz demir
Bir bakayım kaç
üç tek
buldum.
çıkacak.
kömürüm var şu an.
Ben şu an demir kasıyorum gençler.
bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz.
Altın da buldum bu arada. Altınları da kasacağım birazdan.
Kayan ilk sekiz çıktı.
Bu elmas kazma kırılana kadar kazacağım.
sekiz çıktı Kayan. İlk,
Şurada altınlar.
Hep sekiz çıkıyor zaten.
ilk elmas.
Heh. O lavlar aşağıda. Gördüm. Oyun bazen bug'a giriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada taş atılacak taş.
Laga geliyor laga.
Heh. Şu altınları ver. Tamam, altın tarifler çıktı. Yaşasın.
Oyunun sesini kapayarak büyük bir risk aldım zaten. Lav çıkabilir.
Zombişkoların sesleri geliyor arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Ee, buraya nasıl çıkacağız? Şu taşları Heh, şöyle yapalım. Abi demir candır. Yiyelim demirleri.
Şöyle kömürleri de yiyeyim ben.
Aha orada bir demir daha var. Kas abicim. Tamam yeter. Altınları, demirleri kaç? on tane demir çıktı. Şey altın çıktı pardon. Bu arada
Çok fena bir de kömür damarı buldum. Bir stek çıktı en az.
oğlum bak patlıcan şimdi seninle uğraşamam. Ulan patlama.
Çok iyi.
Demir.
İyi vurdum. Güzel. Kömürler tamam. Şurada da altın var. Şimdi şurayı bir güzel ışıklandıralım. Oo, lapis lazuli.
O kadar kazıyorum bana bir lav gelmedi.
O kolay bulunmuyor muydu ya?
Vay, lapis lazuli en sevdiğim. Dur bu burada dursun.
Demir.
Şunu at. Heh. Üstüm çok kalabalık ya. Ahan da lav. Kaç?
Boş.
Seviye on bir. Güzel. Redstone'ları da gördüm. Ben burayı yerim arkadaş. Burayı yavaş yavaş kazmaya başlayalım. on birinci seviyeye kadar gelmişim. Ve şu an lav yanındayım. Açık açık söylüyorum. Haydi bakalım. Ataberk sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım abi, takılıyorum öyle.
Buldun bir şeyler.
Ama bir stek kömür buldum, bir birazcık demir buldum, o kadar.
Güzel.
üç stek kömür, on altı elmas, bir yarım stek de demir buldum ben.
Ben şu an bayağı madenin lavların kenarlarında kazı, kazı yapıyorum yani öyle söyleyeyim.
Aha bir tane daha redstone. Bunlar lazım olacak bana.
Çok güzel. Kum çıktı.
Maden eğlenceli ya.
İyi, buradan devam.
Arkadaş ya. Şurada bir elmas çıksa ne güzel olurdu ya. Aha demir çıktı.
Abi şerit olarak kaz.
Şeritten kastın.
Şu iki blok iki blok işte. Düz olarak.
Oğlum şu an ben lavın dibindeyim yani.
Şerit madeni.
Lavın dibinde de şerit maden kazmak zor.
Mağara, mağara olarak gitme diyorum yani.
Aha buraya biri gelmiş. Yo, evet gelmiş mi? Bu ne oğlum? Nasıl bir yer burası?
Abi meşale varsa gelmiştir.
Meşale yok. Ama kazılmış gibi burası.
Ben olabilirim. Ben çünkü şeyle
Evet. Evet. Alttan çıkılmış girilmiş bir şeyler olmuş buraya ya.
ne taraftasın abi onu anlamadım ben.
Kaçıncı katmandayım? on bir. Güzel.
onuncu katmanda kazmış o.
Ben Optifine oynadığım için Torch'a gerek olmuyor. Belki ben olabilirim o. Haberiniz olsun.
Bir de şuradan kazayım bakayım.
Vallahi ben on birinci katmanda bir sürü delik gördüm. Sürekli.
Ben de gördüm az önce işte onuncu katmandaydı. Kazmış gitmiş.
Yakınız o zaman seninle.
Bilmiyorum ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum yani. Kaybolduğum gibi bir şey.
Ben evimin altından indim direkt.
Tamam belki de senin orası olabilir. Aha redstone geldi. Yaşasın be redstone. Hiç redstone'um olmamıştı bu seride.
<laughs>
Gel. Gel. Bu arada e, elmas kazması olan biri şey yapabilir mi?
Ben abi.
Ne?
Obsidyen kazsın.
Ne abi? Var bende abi sandığımda.
Bende var abi. Ben evde kasmıştım.
Ha.
Sandığımda var.
Bende yirmi üç tane falan var.
Tamam.
Haberin olsun.
Tamam. Elinizde bulunsun, şeye gideceğiz çünkü. Nether'a yakında gidiyoruz.
Portal yapacağız anladım abi.
Aynen.
Portalı tamamlayacağız. Gidiş geliş zaten bin beş yüz.
Bakacağız duruma göre.
Belki daha da fazladır.
Belki de hiç.
Siz bilirsiniz.
Hal mağara buldum bir tane de. Bu, burası yenmiş.
Ben bu arada bir dakika şuradan geldim değil mi? Bir bakayım. Buradan geldim.
Şimdi şuradan bir yol çekelim.
Oğlum ha şöyle geldik doğru. Şöyle geldik. Evet buradan çıktık. Şuraya şöyle bir işaretçik atayım şöyle. Heh.
Evet buraya gidilmiş.
Tamam. Buraya işaret atayım böyle.
Buraya birisi uğramış.
Buradan çıkış yapacağız. Şuraya crafting table'ımızı da koyalım. Ne olur ne olmaz deyip şunu atalım. Allah pardon arkadaşlar, bu arada oyundan
Feci lag girdi.
girdim çıktım yanlışlıkla çünkü.
Evet ya.
Ondan olmuş olabilir. Yanlış bir şeye bastım.
En azından whitelist var.
Evet. Yedeğimizi de aldık.
Elmas buldum. Yeminle şerit madenden elmas buldum. İki. İki tane.
Buradaki demiri yememişiz.
Meşalem bitiyor benim ya.
Vallahi ona göre şeyinizi alsaydınız yani.
Neyse hallederim bir şekilde ben onu. Aa, su, su çıktı.
Optifine girseydin ya Kayan.
Ya müthiş bir lag var ya.
Optifine'ım var.
Gerçekten var ya.
Yine elmas buldum.
Kazılmıyor ya. Gerçekten kazılmıyor yani.
Şu dinamik ışıkları açayım ben.
Sen... Kanka sen sabahtan beri açmadın mı?
Açmadım.
Evet, güzel.
Ayıp oluyor Kayan. Hem Optifine kullanıyorsun hem de açmıyorsun.
Aha altın. Ne yapayım kankam, bilgisayar kötü şimdi.
Hoppa. Bu arada müthiş bir demir kasıyorum.
Olsun,
Ya su çıkacak yeri şimdi.
Bir de var ya, lag olmasa daha bir güzel olacak da. Görüyorsunuz arkadaşlar nelerle uğraşıyoruz ya. Lag var, şey var. Ben elmas bulamadım, yok.
buldum on bir tane.
Aha.
Biraz da şurayı kazalım arkadaşlar. Bakalım şuradan. Belki buradan bir şeyler çıkabilir.
Sunucuyu açanın internetine bağlıysa ben açabilirim sunucuyu. Benim internetim iyi.
Ben, ben daha yeni yeniledim interneti. Ben açtım.
Yok abi, şuraya bak, kazamıyorum ya.
Bırak. Bir dahaki olmazsa ben açarım.
Hop.
Olmazsa su, video bütünde restartlayalım sunucuyu.
Vallahi şu an madende çıldırmacalar derler ya.
Aa, elmas buldum.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz bu kadar elması ya?
Abi yemin ederim hile falan değilim zaten. Ben size kazdığım yerin S S'lerini de atmaya çalışırım. Gerekirse yayın açarım abi.
Sıkıntı yok, bir şey demiyoruz da yani bu kadar elmas helal olsun yani.
Yok.
Vallahi ben on altıda, on altıda kaldım.
Hatta kazdığım yeri de gösteririm.
Ben daha henüz elmas bulamadım, açık açık söyleyeyim. Zaten lagla uğraşıyorum burada. Ama güzel bir şey keşfettim.
Ben de öyleyim ya. Bana daha yeni girdi. Bak bana daha yeni girdi şu an.
Ben şimdiden on altı elmas buldum valla. Bereketli burası.
Benim girdiğim yer zaten çok bereketli.
Benim yer de bereketli. Kerem'in dediği yarık var ya, uf. Her zaman buradayım ben. Hiç gitmedim. Burası bereketli ya.
Aha, lapis lazuli.
Ben şu an bir
Gel buraya lapis lazuli.
en az iki bin blokluk yeri kazdım ben şu an.
Ben bol miktarda lapis lazuli buldum gençler.
En az iki bin blok.
İyi etmişsin abi.
Benim de lapise ihtiyacım var ya büyü olaylar için.
Ben çok önceden bulmuştum aslında bayağı bir.
Aha demir.
Aha. Bir altmış dördü doldurdum bu arada lapiste.
Bende lapis iki altmış dört var ya.
Ben de ikinci stack şeye geçiyorum ben. Demire.
Ya abi bu kadar kasmaz ama ya.
Abi,
Şuraya bakar mısın ya? Bu arada bir Enderman sesi gibi bir ses var burada.
Redstone'un şunları at.
Pırk pırk yapıyor bir şeyler.
O. Orası lavmış.
Çok güzel seslendirme abi.
Lavmış burası. Aa, Allah.
Şöyle aşağı inelim.
Lav çıktı. Hah şöyle ya.
Feci demir badamar buldum ha.
Kasmıyor şu an, biraz daha iyi.
Kazma kırılsın direkt eve döneceğim.
Hop. Evet.
Odun alsaydım ya. Öf,
Ya ben işte yanımda odun götürdüm. Çubuk da götürdüm.
ben unuttum. Çok kötü oldu.
Valla ben evin girişine yakın bir yere girdim.
Lan çakıl.
O yüzden hiç sıkıntım yok.
Aa! Düşüyordum.
Ya benim yanımda Mineshaft var. Mineshaft'ten odun çoracağım.
Taraf değildi lan. Nerede?
Burası neresi ya?
Benim oraya mı geldin?
Restart oluyor. Abi server kapanacak.
Sunucuyu yeniden mi?
Restart oluyor şu an.
Aa!
Niye sunucuyu yeniden başlattın Kayan? Veya otomatik mi başladı?
Ben yapmadım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Server gördüğünüz gibi bir anda kapandı, restart yaptı. Umarım keyif almışsınızdır madenden. Yani çok güzel giden bir şey bir anda <laughs> bağlantıyı kesti. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.